Bu etkinliğimizde İngilizce öğretmenleri ve İngilizce öğrenmek isteyenlere yönelik yapay zeka tabanlı online İngilizce yapısından bahsedeceğiz. Yapımızı açmak için Google'a tıklıyoruz. Google'da Buddy.ai yazıyoruz. İlk gelen yapıya tıklıyoruz. Zaten çocuklar için yapay zekalı İngilizce öğretmeni şeklinde isimlendirilmiştir yapımız. Buddy AI sayfasını açtığımızda üst köşede İngilizce yapımızı veren EN görünüyor. Buradan TR'ye tıklayarak Türkçe yapabiliyoruz web sayfamızı. Web sayfamızı Türkçe yaptıktan sonra açıklamaları Türkçe olarak ulaşabiliyoruz ve videolara Türkçe olarak ulaşabiliyoruz. Şu anda online bir yapısı yok. Sadece Apple Store'dan ve Google Play Store'dan biz bunun indirmesini yaparak konuşmaya ve öğrenmeye başlayabiliyoruz. Buddy hem İngilizce telaffuz, hem İngilizce kelimelerin öğrenilmesi, İngilizce yapıların öğrenilmesi ve İngilizce bir iletişim kurulması açısından yapay zeka yöntemli yapılmış olan ilk örneklerdendir. Web sayfamızın alt tarafına geldiğimizde bakın Buddy ile sohbet et. Yani bir chatbot mantığıyla biz sohbet edebiliyoruz İngilizce olarak. Zengin kelime haznesi, gramer yapılarıyla beraber 1500'den fazla kelime ve kalıp yapısı mevcut. Dinlediğini anlama. Yani biz Buddy kısmına herhangi bir şeyler öğretebiliyoruz ve öğrettiğimiz yapıları bize doğru telaffuzla aktarabiliyor. Telaffuz kısmında da İngilizce aksamıyla bizlere telaffuz etmemizi sağlıyor. Burada videomuz var. Videomuzda ne demek istediğimizi tam bir şekilde anlatacaktır.
I am English. Şimdi söyle bakalım. Hello. Hello. Kaplumbağanın İngilizcesi. Turtle. Turtle. Turtle.
Doğru telaffuz sağlatıyor. Öğrencilere oyun mantığıyla İngilizceyi öğretiyor. Kesinlikle İngilizce öğretmenlerinin kullanabileceği güzel bir aktivite yapısı. İlkokul öğrencilerine yönelik bir aktivitedir bu. Yapay zeka mantığıyla İngilizce öğretmeni.
Harika.